Hasan amca kolay gelsin. Ne yapıyorsun böyle sen?
Teşekkür ederim. Benim Melahat diye bir kızım var.
Ne yapıyorsun? Evet.
Onun hünerli o.
Evet.
Gül reçeli yapacağız.
Evet.
Gül topluyoruz.
Oo, bakayım bir güllerine.
Her şey burada doğal. Bahçemiz doğal.
Şuna bakın bir arkadaşlar. Hasan amcanın güllerine bakın. Hasan amca, bundan da oluyor mu reçel?
Olur, karıştır içine.
Çünkü bu şey o. Bu da aynı onun gibi kokuyor Hasan amca ya.
Tabii.
Bunları böyle şöyle alalım mı Hasan amca şöyle? Alalım da tekrar bir daha assın o zaman, olur mu? Şu.
Elin diken batmasın. Bu da makas getireme.
Yok yok, böyle çok güzel rahat kırılıyor bak. Bu şey ya böyle görüyorsunuz değil mi? Hasan amcam benim bu komşum.
Isparta'nın her tarafı bundan oluyor ya.
Hasan amca kendi.
Ama parayı ondan kazanıyorlar.
Hasan amca sen de mi Ispartalısın?
Ben de Ispartalıyım.
Evet.
Meyvanın en güzel olan yerden ülkemizde.
Ha. Oo, Isparta.
Kirazın, gülün, Isparta Uluborlu.
Neresi o? Ha, Uluborlu. Oo. O Çikinol.
Dünya meyve güzelliğini Isparta'dan alıyor.
Ha. Wow. Hasan amca maşallah. Oradan mı böyle senin bu güllerin güzel böyle?
Parfüm çeşitleri, güzellik kremleri hepsi bu güllerden oluyor, Isparta'da oluyor, dünyaya satılıyor bunlar.
Evet. Ha. Evet. Böyle arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Güllerin güzelliğini. Şuna bakın. Ay şuraya bakın. O kadar güzel ki. Sen tutmuyor Hasan amca şöyle bunu. Bize böyle.
Alamadın mı?
Bunu alayım ben şöyle bir. Şu şekil alalım. Şurada da var da güzel.
Şeylik al,
Şunu da aldım Hasan amca.
vazoyu ısla, ona göre kes.
<laughs> Vazoya mı ıslatacağız? Boğazımıza mı ıslatacağız?
Yağmur yağınca azıcık bozuldu bu da ondan.
Evet evet, şey oldular hep. Renkleri bile değişti değil mi Hasan amca?
2 gün sonra bunlar yine düzelir bunlar.
Açar. Evet. Ay maşallah. Ay. Uy, döküldü bu. Dökülenler güzel olmuyor zaten Hasan amca. Böyle hani.
Yerdekileri al.
Ay yok. Ha şunu mu? Oo maşallah. Ay katmer gibi, şuna bakın. Telefonu değiştireceğim.
Yer dökülenle özelliğini mi kaybediyor?
Ha telefonunu değiştiren bari Hasan amca ben ya. Böyle renki güzel göstermiyor benim telefon. Şuna baksana. Ne kadar güzeller halbuki. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şurada şey var, onu da alıp geleyim. Bunlar bizim bahçede de çok üredi Hasan amca.
Bunları kökleyeceğim şimdi.
Onlar hep patates var onun Hasan amca dibinde.
Bunları kökleyeceğim buraya.
Aa, çiçek her yere oluşmuş.
Salatalık dikeceğim.
Şunu görüyorsunuz mu arkadaşlar? O kadar güzel kokuyor ki. O kadar güzel.
Hasan amca bunun kokusu da aynı o gül ya. Bizim gülden biliyor musun?
Şimdi bunlar da yeşermeye başladı bu çiçek açacak gari.
Evet. Hasan amca şu yerdeki
Bak şu biber 5 seneden beri bozulmuyor.
ha, hani?
Hep veriyor.
Şu mu?
Ha, 5 seneden beri.
Çiçek açmış hep. Evet.
Bu çiçeğin şeyi koruyor galiba ona.
Aa, bu da veriyor bak.
Bunu kestim yani o balkondan üst kat rahatsız olmasın diyerekten.
Yaşarmış. Evet. Şundan Hasan amca ben dikeceğim eve.
Ondan şey Yasemin o.
Bu Yasemin. Yasemin.
Bak telleri sarıp durur.
Evet ya maşallah. Oo.
Bak da buraya gelmiş.
Sanki ormana, evet. Sanki ormana girmişsiniz gibi Hasan amcanın bahçesi arkadaşlar. Böyle maşallah subhanallah.
Gel.
Şuna bak. Şöyle. Arkadaşlar. Böyle bugün. Orada da mı var Hasan amca?
Şu araya gir.
Ha, hani bakayım bir. Ha, şunlar taze. Oo. Şunu da alalım Hasan amca şöyle. Bunu da aldık. Şurada da var herhalde tazeler. Tazelerin rengi çok güzel. Bir asıl bakar Hasan amca şurada da var bir tane. Ha. Oo, çok güzel. Gel gezmeye gidelim gel.
Dur.
Hasan amca. Hasan amca da. Ha şu da var bak Hasan amca orada bir tane. Ha. Oo. Oo maşallah maşallah. Bir şey oldu arkadaşlar. Şuna bakın maşallah subhanallah. Şu da varmış, onu da alalım. Şurada yeni açmış daha bu da. Şöyle aldık. Şurada da varmış bir tane yeni açanlar. Toplayalım.
Eline, dikenlere.
Şöyle çok dikenli ama bu değil mi Hasan amca?
Bu biraz...
Heh.
Tamam.
Aldık. Şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi güllerin güzelliğini? Ay maşallah. Şu kırmızı var mı diye bakalım bir Hasan amca şöyle. Katmer katmer olmuş. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi şunları? Ay ne kadar güzel. Çok güzel. Baksanıza bir ne kadar güzel. <laughs> Gül topluyoruz Nesrin.
<laughs>
Ha ondan değil Hasan amca, o olmuyor.
Hayır, bunları atıyorum kurumuşunda.
Ha o çok kokan ama o olmuyor.
Ağacı meşgul etmesin.
Evet o olmuyor işte. Gül reçeli yaptık da biraz daha yap.
Buyurun, gül hasatı var.
Gül, evet gül hasadı.
Bunlar çok güzel kokuyor yavrum.
Maşallah ya. Orası çok güzel kokuyor ya.
Bunlardan topla ama. Ev vazoyu ısla.
Tamam.
Maşallah.
Dur makas getiriyorum.
Hadi bakalım. Allah'a emanet olun kızlar siz de.
Bak şu kapıyı aç.
Açtım kapıyı Hasan amca, battım.
Bak gel burada var.
Aldım. Ha, bir tane varmış burada da. Oo, şunları alalım. Şöyle arkadaşlar, bugün işimiz bu olsun. Böyle Nesrin, ne yaptın, iyisin?
İyiyim vallahi Meyra, sen?
Ben de iyiyim. Şey yapacağım. Ne onun adı? Şöyle güllerimin güzelliğini görüyor musun Nesrin?
Çok güzel koktular.
Onlar çok güzel. Şunu al.
Dedem kopardı diye birini kopar.
Nesrin şunu al bak, şu çok güzel. Şunu şey yap. Vazoya ısla. Çok güzel kokuyor.
Demet'in arkadaşı pazar gün almış gelmiş kırmızı bir gül.
Evet.
Bizi duymasınlar bunu. <laughs> Çekim yapıyorum da.
Ha? Yapıyor. Evet bak. Nesrin al canım.
Teşekkür ederim.
Sana çiçek vereyim. Ama şey yağmur bozdu bunları da. Kokusu çok güzel ama gene de yerinde.
Dedem makas almaya gitti bizi elimizden kopardı.
Deden gelince daha biz işi hallederiz. Nesrin dur, elini de göstereceğim sadece elini. Ay çok güzel, hadi dışarı ısla, öyle güzel mis gibi koksun Nesrin.
Kokusu
Seni de gösteren bari.
beni gösterme ya.
Göstermedim. Burnun gözüktü, burnun gözüktü.
Beni göster. <laughs>
<laughs> Hadi öptüm ben seni Nesrin, Allah'a emanet ol. Aa, bu çok güzel olur işte. Şuna bak Hasan amcanın.
Sağ ol Hasan abi. Sen makası getirdin ama biz elimizden kopardık gari.
Hasan amcanın centilmenliğine bakın maşallah subhanallah.
He?
Elimizden kopardık.
Makas getirdim.
Baksana şunu da koy bakan oraya.
Diken.
Nesrin şunu da koy bir. Ne kadar güzel. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Öpüyorum. Bugün gül topladık arkadaşlar. Komşularla beraber böyle arkadaşlar. Öpüyoruz sizi. Allah'a emanet olun.